Elimde PlayStation kolu var ve PlayStation kolu olduğuna göre tabii ki oyun oynayacağız. Bu videomuzda Paw Patrol'ün Adventure City Bus oyununu oynayacağız. Bu Paw Patrol'ün filminin oyunu. Paw Patrol filminin oyununu oynayacağız. Hemen oyunumuza başlayalım. İlk ana ekranımız Paw Patrol The Movie Adventure City Bus zaten yazıyor. Şimdi hemen ana göreve gireceğiz. Oyun İngilizce, Türkçesi yok. Ama ben size İngilizcesini Türkçesine çevireceğim. Siz rahat olun. Siz arkanıza yaslanın. Güzel güzel oyununuzun keyfini çıkarın. Ben her şeyi halledeceğim. Merak etmeyin. Şimdi bir tane rastgele oyun seçtim. Elektrikli elektrikli bir şeydi. Herhalde şehrin elektriği gitmiş. Elektrikleri tekrar yerine getirmemiz lazım. Hadi bakalım köpekçikler göreve. Şimdi briefing alacağız.
Glad you're here, pups.
Yani görevimizi öğreneceğiz.
We have an electrifying problem at City Hall.
Görevimizin ne olduğunu öğreneceğiz. Aynen dediğim gibiymiş. City'de elektrikler kesikmiş.
A generator lost power. Hurry!
Biz bu elektrikleri tekrar yerine getireceğiz.
Sky, you'll need to use your drone to replace any blown out batteries in the street.
Köpeklerimiz Sky ve öteki köpeğimiz de Rocky.
Rocky, you'll be in charge of repairing the fuses.
Bu iki köpekle beraber elektriklerimizi tekrar şehrimize getireceğiz.
Paw Patrol, we're on a roll.
Çöp e, şu elektrikçi çöpçü köpekçikle nasıl elektrik getireceğiz onu da bilmiyorum.
Paw Patrol is on a roll.
Hadi bakalım koşuyoruz. Hem helikopter hem de çöp arabasıyla elektrikleri tekrar yerine getirmeye çalışacağız. Ve oyunumuz başladı.
Hey, looks like we're missing some electrical equipment here.
Burada diyor ki işte elektrikleri tamir edeceğimiz bir şeyler bulmamız lazım.
Let's fix this.
Şimdi gidip o elektrikleri tamir edeceğimiz bir şeyleri bulalım. Şuradaki patiler de çok önemli. Buradaki patilerden de bulmamız lazım. üç tane patin, üç tane patinin hep... Ay konuşamadım. Ay ağzım dilim kurudu. üç tane patinin üçünü de bulursak çok güzel olacak. Bu arada bütün kemikleri de topladım.
Be careful in the dark, pups.
Yalnız köpeklerimiz sevimli de çok güzel. İlk başta pembe köpekçikle başladık. Ondan sonra görevlere göre ilerleyen görevlerde yeşil köpekçiye de geçecek. Diyecek ki mesela bu görevi pembe köpekçik yapamaz. Yeşil köpekçik yapabilir. O yüzden yeşil köpekçiye geç diyecek.
Awesome!
O zaman biz de hemen yeşil köpekçiye geçeceğiz. Şimdi pembe köpekçikle devam ediyoruz. Koş pembe köpekçik koş. Öteki yeşil köpekçik de bizi takip ediyor. Bu arada bütün kemikleri almış olabilirim. Hepsini tek tek topladım bence. Hop. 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 Puppy yani yavrucuk köpekçik demek.
Great job!
Köpek yavrusu demek. Şimdi bu köpek yavrularımızla kemiklerimiz, acaba kemikleri boş versek de hızlı hızlı oyunu mu bitirsek? Ne dersiniz bilmiyorum. Bir dahaki oyunda hızlı hızlı oyunu mu bitirelim yoksa böyle kemikleri de toplayalım mı? Onu yorumlara yazın. Oyunumuzu ona göre oynayalım. Bir dahaki oyunda böyle puan toplamayı bırakıp direkt oyunu bitirmeye mi oynayalım yoksa puan da toplayıp rekor mu kırmaya çalışalım? Siz karar verin ne yapacağımıza. Ve ilk görev yerimize geldik. İlk görev yerimiz için üçgene basıyoruz.
You made it! Sky, use your drone to change the Out streetlight batteries.
Bakalım ilk görevimiz neymiş? Şimdi diyor ki e, batarya yani pilleri bul diyor. Drone'la pilleri bulacağız. Pilleri bulacağız.
Move, Sky's drone.
Yerine yerleştireceğiz.
Move.
Burada nasıl yapılacağını anlatmış. Geçelim bunu. Şimdi şurada bir tane pilimiz var. Pilimizi aldım. Şimdi bu, bu pilimizi
Drone cat. Press this inside.
gidip yerine yerleştirelim. Ve ilk pilimiz başarılı bir şekilde yerine yerleştirildi. Şimdi ikinci pilimizi alalım. İkinci pilimizi de aldım. Ve ikinci pilimizi de yerine yerleştirdim. Şimdi devam edelim. Bakalım bize sırada ne gibi görevler verecek. Yeni görevlerimize bakalım neler verecekmiş. Oo, bana bir de havai fişek patlattı. Havai fişekler patlattı bana. Şimdi ikinci görevimize doğru gidiyoruz. Bu arada şeyi kaçırmamamız lazım. Ve bulduk. Patiyi kaçırmamamız lazımdı. Patiyi de bulduk. Onu da aldık. Üçüncü patimiz kaldı. Üçüncü...
Way to go!
Oo, burada dedikodu yapıyorlar. Ne konuşuyorsunuz acaba? Hmm, kız Nerimanların yeni altınlarını gördün mü? Altın gününde taktı. Yo, görmez miyim? Kısırı da çok kötüydü be. Ee, güzel olmuş dedim ama berbattı kısırı. Neyse, dedikodumuzu da yaptık. Şimdi devam edelim oyunumuza. Bu arada böyle pembe pembe bir şeyler geçiyor. O sanırım yol gösteriyor. Burada bize okla yer göstermiş ve orada bir tane pati işareti var. Önce şu kemikleri toplayalım. Sonra da şu patiye gidelim. Bakalım orada ne var.
Rocky, you can take a shortcut through this alley to reach the generator faster.
Oo, helikopter. Gençler, helikoptere biniyoruz.
Sky, use your copter.
Helikoptere biniyoruz gençler. Hadi bakalım. Buradaki amacımız ne acaba? Şu delikten geç. Kara delik mi bu? Şu delikten geçelim. Ha, bu hızlandırıyor. Buradaki delikler hızlandırıyor. Şuradaki balonlara da X yazdığına göre çarpmamamız gerekiyor. O balonlara çarpmadan hızlı hızlı gideceğiz. Bas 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 oğlum. Bas oğlum. Bas oğlum. Abo. Ya ama ben o kadar hızlı basmamıştım ki. Sen niye gittin çarptın ki şimdi balona? Ya arkamdaki balona çarpmayı nasıl başardım ben? Bir. Geç bu tarafa. Ha. Sağa geçelim. Bir delik daha. Şu kemikleri alalım. Şu delikten de geçelim. Şu delikten de geçelim. Az bir şeyimiz. Şu ne ya? O ne? Onu da alalım. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama aldım. Az bir yerimiz kaldı. Varmak üzereyiz. O buradaki kemikleri kaçırdık ama. Neyse, zaten kemikler o kadar önemli değil. Ama eksik kemik toplamış olduk. Ve bitişe geldik. Böylelikle görevimizi yerine getirmiş olduk. Şimdi devam edelim.
Yeni görevlerimize doğru yol alalım. Şimdi büyük ihtimalle artık yeşil köpeğin görevleri başlayacak.
Use your tools to fix the generators.
Yeşil köpeğin görevlerini başlatacak. Şimdi de yeşil köpekle bir şeyler yapacağız.
Keep it up. Find as many pup treats as you can.
Bence. Şuraya mı gidelim? Evet, bu tarafa doğru gidelim. Bakalım yeni görev ne verecek bize. Aa, burada kimse de, dedikodu yapan kimse yok burada.
Way to go!
Artık kemikleri o kadar önemsemiyorum. Zaten çünkü şey oldu. Ee, helikopterle uçarken zaten bir sürü kemik kaçırdık. O yüzden rekor kıramayacağız. Hepsini toplayamayacağız. O yüzden böyle alabildiğim kadar alacağım tabii. Aa, kurabi. Kurabileri de toplayalım.
Spectacular!
Alabildiğim kadar kemik almaya çalışacağım ama bütün kemikleri... Aha, burada da dedikodu yapıyorlar.
Great job!
Oo kız, Hatice'nin yeni saçını gördün mü? Aman gördüm gördüm, ne kadar iğrenç rüflü yaptırmış. Şimdi hala yeşilli köpek öyle arkamdan koşuyor boş boş. Bir görev ver şu çocuğa, yazık ya. Şu çocuğa bir görev ver, yazık. Peşimden boş boş koşuyor. Bir görevini yerine getirsin bak köpekçik.
Awesome!
Peşimden koştu durdu. Hiçbir şey yapmadan boş boş. Herhalde sanırım bir görev yerine... Evet. Sonunda görev yerine geldik. Şimdi yeşil köpeğe geçmemiz lazım. Yeşil köpeğe geçtik ve yeşil köpeğin görevini yapıyoruz. Ne yapacakmışız?
Rocky's tools. Use this to point to the correct area.
Oo, şeyi yapacak.
Then
Kabloları düzelteceğiz. Tamam. Şuraları mı denk getirmem lazım? Tamam. Patilerimizle oraları denk getiriyoruz. İlk görevimizi tamamladık. İkinci kablomuzu yapalım. İkinci kablomuz da tamam. Üçüncü kablomuzu yapalım. Ve üçüncü kablomuz da tamam. Şimdi son ve dördüncü kablomuzu yapalım. Dördüncü kablomuz da tamam. Devam edelim. Elektrik geldi mi? Aa bak, yarısına geldi. Şehrin yarısına geldi. Şehrin yarısında elektriğimiz var artık. Hadi biraz da yeşil köpekle devam edelim. Azıcık da yeşil köpeğimiz Rafi miydi? Raffi miydi? Neydi ya bunun adı? Birazcık da yeşil köpeğimizle devam edelim. Bakalım yeşil köpeğimize başka bir görev verecek mi yoksa pembe köpüşümüze mi geçirecek? Ama e, şeylerin, kemiklerin rengi yeşile döndü.
outstanding!
Az önce pembeydi. Şurada bir şey var mı? Pati var. Pati diyorum şey. Evet, pati var mı? Pati yok burada. Bu arada patiyi kaçırmamaya çalışıyorum. Pati önemli. Aa, kemikler ok şeklinde olmuş. Buraya git diyor. Gidelim. Aha, burada da bir şey. İşte pati buldum. Bütün patileri tamamladık. Şimdi şu görevimizi yerine getirelim önce.
Burada da kablo görevi verdi sanırım.
Rocky's tools. Use.
Hadi bakalım buranın da kablosunu yapalım. Bütün enerji santrallerinin kablolarını tek tek... Bu bir sabotaj. Bu bir sabotaj. Sabotajdan başka böyle kablolar tek tek parçalanamaz yani. Bu kedilerin bir oyunu bence. Şehre yapılmış kedilerin bir oyunu bu. Köpekleri çekemedikleri için kedilerin yaptığı bir oyun bu. Kediler gelmiş bunları patilemiş. Burayı da yapalım. Dördüncü ve sonuncu şeyimizi de hallettik. Şimdi devam edelim. Aha, elektrik geldi. Yuppi. Çok başarılı devam ediyoruz. Şimdi acaba en son görevimiz ne? Ne oldu?
There's a problem.
Aa, problem var diyor. Nedir? Nedir? Durup dururken niye problem çıktı?
Fuses are missing from the electrical panel.
Bir şeyler kaybolmuş arkadaşlar.
Four fuses are missing. They must have blown right off the panel.
Ford Fuses diyor. Fuses neyse artık. Kablo mu, dinamo mu ne?
Rocky!
Tamam, hadi gidip yapalım o zaman fususları. Şurada bir tane var. Bir tanesini bulduk.
Excellent! You found the first fuse.
Tamam. Ha, bunları bulacağız. Tamam, birisini bulduk. Kız! Siz kız ya, erkekmiş bunlar. Lan! Siz gördünüz mü oğlum füsüsler nerede? Cevap da vermiyorlar. Dedikoduya o kadar dalmışlar ki. Ha, bir tanesini daha bulduk. Etti iki.
Great! You found another one! The others can't be far away.
Bir tane eksik. Bir tane eksik. Çünkü şurada bir tane daha var.
The third fuse.
Bunu da bulduk.
Don't give up now. There's just one to go.
Dördüncü nerede? Bu arada beş yüz kemiğin beş yüzünü de toplamışız. Nasıl oldu ya? Havadayken kaçırdık ama biz bir sürü kemik. Ve dördüncüyü de buldum.
Puptacular!
Dördüncüyü de buldum.
You found all the fuses.
Oldu.
Rocky, now you can fix the generator.
Bütün füzusları buldum. Şimdi jeneratörü tamir etmenin vakti. Jeneratörü tamir ediyoruz şimdi. Aa!
Awesome!
Oyun bitti herhalde. Oyun mu bitti?
Awesome job! You did it!
Vallahi oyun bitti. Bütün şehre elektriği verdim. Kedilerin bir oyununu daha bozduk arkadaşlar. Bu hain kedilerin bir oyununu daha bozduk. Ve görevimizi tamamladık. dokuz yüz elli tane kemikten dokuz yüz yirmi iki tanesini almışız. Bence gayet iyi. Yani sekiz oradan, dokuz yüz elliden yüz yirmi iki çıkarsan sekiz oradan otuz, yirmi sekiz. yirmi sekiz tane kemik sadece eksik bırakmışız. Diğer bütün kemiklerin hepsini toplamışız. Tüh, yirmi sekiz tane toplasak belki de rekor kıracaktık. Hepsini toplamış olacaktık. O havadaki helikopter bizi mahvetti. O havadaki helikopter olmasaydı bütün kemikleri toplamış olurduk. Ve yeni oyunumuzu da açtık böylelikle. Unlock Vehicles. Vehicles, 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 Vehicles oyunumuzu da açtık. Artık bunu da oynayabiliriz. Görevimizi başarıyla tamamladık. Yeni oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.